Hepinize tekrardan merhaba. Bugün bir P K X D videosuyla karşınızdayım. Yanında kardeşim var. Bu kardeşim var. Kesinlikle orijinal. Neyse ben sonra evimi falan gösteririm. Ee, şimdi biz P K X D'de şu yeni güncellemede filin burasına bir tane burnuna kutu geldi. O kutuyu e, kardeşim de almaya çalışıyor. Sağ olsun kendisi alamamış.
Eşim ilk önce bir para kasa. Param kalmadı.
Hayır. Nasıl kalmadı? on bin liram var. on bin. Bende bin var. bin bin. Arada on bin. Araba, arada dokuz bin para var. var. Şimdi bir de kardeşim alacak. Ben onu da geçireyim. O zaten oraya çıktığında ben geri açarım. Ne yapmanız gerekiyor söyleyeyim. İçeceği alacaksınız buradan veya işte istediğiniz yerden. Sonra köpeğin dilini, dilinden de file atlamanız lazım. Şimdi ben durduruyorum. Evet arkadaşlar, kardeşim aldı şu an. Bir dakika. İçinden üç yüz galiba para geldi. elli bilet geldi. Kardeşim şu an hatta orada. Bilet geldi. O kadar işte. İçinden böyle para falan çıkıyor. İçinden üç yüz veya beş yüz lira, elli bir de bilet çıkıyor. Neyse kardeşim nerede lan?
<laughs> Belki ben.
<clears throat>
Bir dakika.
Allah'tan yapamayacaksın değil mi? Şimdi kardeşimle benim evlerimi göstereceğiz arkadaşlar. Ben evime ışınlanayım.
Evet şimdi.
Benim evim böyle. Ben böyle bir ev yaptım. Ece oyunda diye. Ee, şöyle de bir tane şey koydum. Böyle beğenmeden içinde de hiç kimse de yokmuş. Neden acaba? Şimdi ben gireceğim, göstereceğim size. Of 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 ya. Sonra Derin evine bakacağız.
Arkadan bir.
Aa, <laughs> ananas ev var, ananas.
<laughs>
O galiba Paskalya tavşanı. Bu arada arkadaşlar ben Paskalya Bayramı özelliğinden beri oynuyorum. Cadılar Bayramı'nda hiç denk fazla gelmişken seni duyutalım. Böyle burası. Burada hayvanların bakım eşyaları var. Ee, buradan böyle e, bir dakika düşmem inşallah. Ah, düştüm.
Ben de bakayım.
Ee, burada da benim işte mutfağım. Minik bir mutfak yaptım. O kadar da önemsemedim kısacası. Buraya soba yaptım. Buraya oturup sobaya oturuyoruz.
Dur, hayvanlar bölümü neredeydi?
Acı.
Bak unuttum.
Şimdi burada da banyo var. Banyoyu ben böyle yaptım. Çünkü öteki türlü yani olmaz. Kapattım burayı.
Bir dakika ben bir
Şimdi e, bir de burada da e, bilgisayar üstü gibi bir şey yaptım. Normalde burada çok şeyim var diye böyle bir yer yaptım. Bilgisayar üstü diye geçiyor. Normalde çok eşyam olduğu için böyle yaptım. Burada böyle işte şeyler var. Şurada bir tane kitaplık var.
e, nasıl düzenleyeceğiz?
Bu da Crazy Run'dan geliyordu. Evet değişti. Orada birazcık karıştı. Bu da e, bu da mı Crazy Run'dan geliyordu? Galiba bu da Crazy Run'dan geliyordu. Bu falan hepsi zaten bu eşyalar hepsi Crazy Run. Bu da benim ilk olan koltuğum. Bu da Paskalya. Bu da Paskalya. Bu da meydan okumadan geliyor. Neyse odaya girelim. Odada da şöyle.
Burada da böyle oturuyorsunuz. Gene bu da oturuyor. Burada da yirmi ya yirmi beş pette geliyordu bu ödülde. Deniz sen bunu biliyor musun? Meydan okuma şeyiymiş. Benden geldi.
Ben şu an halıyı bulmaya çalışıyorum.
Halıyı kaybetti kardeşim. <laughs> E, bu da Paskalya şeyinden. Ben bunu almak için çok uğraşmıştım ve aldım. Zafer. Şimdi ben gidiyorum. Gel bakalım timsah. Bu arada ben çok isim koymuyorum. Çünkü çok fazla hayvanım var ve yani birazcık üşeniyor diyebilirim. Göstereyim size.
Çok değişik.
Hayvanlarım bunlar benim: beyaz tavşan, yaban domuzu, domuz, timsah, fil, tonti, tonton, kirpi, oranti, torrent, <laughs> at, remzi, rakun, köpek, pompon, köpek balığı, inek, koyun, necati, geyik, manda.
on altı tane. Necati geliyor.
Evet, Necati'yi daha hiç bilmemişim. Ha, benim favorim pompon, at, bir de Remzi.
Tam be, gelebilirsin.
Evet, hadi geçelim. Yerleşik evimden çıktım. Tam evine gelelim mi? Bu arada arkadaşlar kardeşim evini daha yeni yeni, yeni almıştı.
Gir.
Sonra oyunu birazcık bıraktı. Bir daha oynamadı uzun bir süre. Ondan onun evi biraz gelişmedi. Nerede acaba onun evi?
Zaten üstünde yazıyor.
Wii, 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 wii.
Ben anlayacağım, ecesiz gezinin.
Şeytan orada.
<laughs> Evimi beğen. Butonuna bas.
Basmışım zaten.
<laughs> Bas.
sekiz kişi beğenmiş. Gene güzel. Burada kardeşim daha yeni aldı dediğim gibi. Ama bence yeni aldığına göre güzel bir ev konsepti. Mesela ben burayı full ben ayarladım.
Hmm, sadece su içeriğini ben ayarladım.
Tamam tamam. Şurayı da şey, burayı sen ayarlamıştın galiba.
Evet, onu ben ayarladım.
Buradan oturduğunuz yerden yemek yeme teknolojisi gelişmiş.
<laughs>
Oturduğunuz yerden yiyebiliyorsunuz. Bak derim bir sürü elime hamburger aldım. Şimdi oturup yiyeceğim. Bu kadar.
Tamam, ben daha okur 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 okur.
Ay bu tavşan yatağını çok seviyorum. Çok güzel ve çok ucuz bir para. üç veya veya bilmem ne veriliyordu.
Bura boş.
Aynen oraya boş. Orayı, orayı bence tuvalet yap.
Dur, benim hayvanım tuvalet yapacağım da su istiyorum şu an.
Burada yedek yatak. Ne olur ne olmaz.
Misafir yeri.
Hayır, misafir yeri değil. Eğer baktın orada rahat edemiyorsun, buraya geliyor. Burada da mı rahat edemiyorsun? O zaman gidiyorsun içeride çekyatta yatıyorsun. Yani koltukta.
Şurada hayvanların bölümü var.
Bir dakika nerede? Aa, göremiyorum aha. Hazır varken şunu da eksilemeyelim. Hadi gidelim. Aa, kedi kapı, kedi kapı, kedi.
Evet, ikisi de kedi.
Neyse.
Kapı.
Tamam.
Bu nedir bu?
Boylamış var.
Buran, bura çok şey kalabalık olmuş.
Evet bayağı geldi. Ben de olmaya çalışıyorum ama bayağı bir kaç.
Neyse. Ben ne yapacaktım? Hı. Hayır. Aa, oha bu ne biçim bir tutuştur. Telefona bak.
Eli ona biçim bir şey tutuş. Burada düzgün gözüküyor.
Vay canına. Düzelmiyor da.
Oturuyor bir de işte yani.
Ay bir dakika yanlış şey yaptım.
Allah ben artık senin de ben.
Ay ırgıdan şeyine kamera bir. Oha sopamı hiç göremiyorum. Sopa yok oldu.
<laughs>
Neyse bozdum iyice. Bu arada oyuna yeni zırhlar gelmiş. Uçan zırhlar maalesef ben alamadım çünkü ben, ben biriktiriyordum. Hatta yüz tane olmuştu. Dayanamadım, harcadım. Buna üç yüz yirmiye hatta çok ucuz. Uçuyor bunlar arkadaşlar. Ee, bir de bunların uçmayanları farklı halleri var. Ay bir dakika. Bunlar da heh. Bunlar onlardan yirmi elmas daha pahalı. Bunlar da onlardan yani uçan zırhlardan seksen elmas daha pahalı.
Hadi çıkalım da oyun oynayalım haydi.
Ama güzel zırhlar. Zaten üç dakikamız kalmış. üç dakika sonra video bitiriyorum. Ee, birazcık oyun oynarız. Bir daha eyvallah. Bir...
Çok tanıttık.
Çok hızlı geçiyor. Hadi bas şuna. Şimdi biz Crazy Run oynayacağız. Oyunda sadık dost şeyi var.
Haydi.
Ee, meyve suyuculuk gibi bir şey.
Ben
Bir de Crazy Run var. Evet, Crazy Run.
Acaba. Ne acaba?
Hmm. Bu arada arkadaşlar benim arada ağzım veya ne bileyim elim hoparlöre değiyorsa oralarda eğer sesim gelmediyse yazı ekleyeceğim. Bundan sonra öyle bir kural var.
Ay tıklayamadım, bir yere gittim. Heh, tıkladım. Beni de bekliyor. Allah oyun oldu. Tamam. Aynen.
Bundan sonra da işte P K X'de güncellendikçe P K X'de de gizemli kutu falan, P K X'de de görevleri yapma gibi videolar da atacağım kardeşim ile beraber. Veya tek de atarım. Sana inat tek de atarım. <laughs> Bu arada oyun ne zaman güncellenecek ya?
Evde aynı ya.
Sessiz ol birazcık kardeşim. Hmm, ay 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 beynim döndü, dur bir dakika.
Bu kapı neden her, her zaman bozuk?
Aynen, bir kapı her zaman bozuk oluyor. Kapıda hep oluyor.
Ama oyun donuyor bende.
Zaten bir iki tane Crazy Run oynadıktan sonra bitiriyorum. Belki bir oynarım çünkü. Sonra ama bir tane daha çekeceğim hemen. Ay <gasps> az kalsın oraya düşüyordum. Oraya düşersem çıkmak yok.
Devamı mı olacak?
Heh?
Devamı mı olacak?
Devamı. P K X'de hayatı ikinci bölüm. Din din din. <laughs>
Evet, çok güzel kapıyı
Reklam bile yapıyorum ya. Benden daha iyi YouTuber var mı? Yorumlara Enes Batur yazanlar. <laughs> Ya açık ve net söylüyorum.
<laughs>
Ben Enes Batur'a abone bile değilim. Enes Batur'u sevmiyorum şimdi. Enes abi de izliyorsa özür dilerim ama Enes Batur sevmiyorum şimdi, ne diyeyim. Bence çok şımarık.
Şöyle denmez.
Bence biraz şımarık adam, ne diyeyim.
Değişik denmez.
Para gözünü kör etmiş. Eskiden bu kadar şey değildi. Eskiden seviyordum da. Para şimdi gözünü kör etmiş onun.
Bir şeyler falan kuruyor.
Evet işte parası şöyle buraya da.
Kim birinci sen?
Ben.
Ben de gireyim, girilmiyor.
Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadardı.
Bir
Kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın. Hoşça kalın. Bay bay.